Seyirciler. Burada şimdi parkta yine tehlikeli şeylere devam ediyoruz. İzleyin. İlk önce şöyle çekiyorum. Telefonu düşürmeden aynı şey. Aynı şey. Evet, tehlikeli. Şimdi timsahın olduğu yerden geçiyorum. Evet. Sonra tünelden geçiyorum kırmak. Evet. Şimdi en zor şeyi yapıyorum. Ne yapıyorum? Yine tünelden geçiyorum. Sonra kayıyorum. Maceracı Öykü grubuna hazır. Evet, bu videomuz bu kadar.